Ne kadar acıkmış bunlar ya. Vay. Aman ya Rabbi. Yok böyle bir şey ya. Of. Canım benim ya. Gel gel. Ver, ver bak, afiyet. Hadi bak. Aferin oğlum. Artist. Sen ne yapıyorsun? Karışma yavrulara bak. Yavrulara karıştın mı kabul etmem. Tamam, yemeğini. Hadi sen de ye. Arkadaşlar, Allah rızası için ya. Çöpe dökmeyin, bu hayvanlara verin ya. Ne olacak? Çöpte kimse bir faydası yok. Hiçbir hayvana faydası yok. Bir de temiz bir ortama verin. Bak. Hepsi aç ya. Şimdi bekliyorum, birazdan ben gidersem martılar falan saldırıyor. Yavrular korkuyorlar. Koş gel gel, sen de gel. Git hadi yemek.